Ha, arkadaşlar merhaba. Şimdi telefonu sol elime aldım. Sol elimle çekiyorum. Çünkü arabayı manuel kullanıyorum. <clears throat> Arabam arıza yaptı. Ben en son sizinle Le Havre'de görüşmüştüm. Le Havre'den yükü boşalttım. Sonra çarşambaya kadar orada yattım. Pazartesi boşalttım. Çarşamba, bu arada bugün günlerden cuma. Çarşambaya kadar Le Havre'de yattım. Çarşamba öğlen saatlerinde dediler ki Hollanda Kerkrade'ye geç. Oradan Antep yüklemesi yapacaksın. <coughs> Tamam dedim. Ben de şey üzerinden Fransa'dan Belçika'ya, Belçika'dan da Hollanda'ya geçmek için yola çıktım. Gidiyoruz öyle güzel güzel. Akşam saatlerinde tam böyle Liège'in, Belçika'nın Liège iş çıkışı trafiğine denk gelmiştik. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Tam böyle bir çın, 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 çın ses geliyor. Allah Allah diyorum, bu ne? Kimden geliyor, kimden geliyor falan. İyi bir dinledim. Lan benim arabadan geliyor. Biraz daha dinledim, sol taraftan geliyor. Bu arada <clears throat> ekranda görüldüğü üzere ön çarpışma sensörü, ESP sensörü falan filan yandı. Bununla beraber, bu sesle paralel olarak tabii. Neyse az daha gittim. Ya dedim bu ne olabilir falan, hani birilerine sordum. Dedi ki bana bijon gevşemiş olabilir, yavaş yavaş o bel veriyor, o ses veriyor. Sen o bijonları bir sık. Hiç gitme. Sıkıntılı olur falan filan. Lan neyse Liège'in böyle şehrin içindeyiz ya. Böyle kenar tarafa çektim. <clears throat> Yolun kenarına. Aldım bijon anahtarını elime. Karanlık. Yağmur yağıyor. Arabanın bütün dorseleri dahil bijonlara baktım. Bijonlarda bir şey yok. Devam ettim. Ses yine geliyor. Töbe. Bijonları sıkarken polis geldi. Yani polisin bir görevli neyse. Lan buradan git. Ya nasıl gideyim, durum böyle böyle. Yok efendim.
Dedi kaçla gidebilirsin? Dedim 50 dedim. Yani 15 demişim, o da anlamış 15. 15'te gidemezsin, otobanda yasak. Ya 50 diyorum hani falan. Neyse anlaştık. Yavaş yavaş kıygıdı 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 Hollanda'ya doğru geldim. Ulan parka gireyim diyorum. Parklarda yer yok. Neyse yükleme yerinin Kerkrade'de önüne kadar geldim. Orada küçük bir cep vardı. Oraya sığıştım. Patron aradım böyle böyle. Abi dedi belki taş sıkışmıştır. Sabah ola hayrola. Neyse sabah oldu. Aynı düzen. Yükleme yerine girdim. Ses devam ediyor. Dorseyi çekiciden ayırdım. Bir tane Roman kolega var dedim. Bir dinle bakayım dedim. Ses nereden geliyor? Çekiciyle devam ediyorum. Sol arka çekici tekerinden geliyor. Baş şoför aradım böyle böyle. Ha dedim hani rulmanlara falan baktım. Sıcaklık yok. Bijonları sıktım. Dedi ki kampanayla şeyin arasına, diskin arasına bir şey sıkışmıştı. Dedim benim de aklıma o geldi hani. Hani dedim sensörlerde falan da yanınca sensör mensör kırılmış oraya girmiş olabilir. Dur dedi ben bir lastikçiyi arayayım sorayım. Lastikçiyi aramış sormuş. O da demiş ki tekeri şeye alsın. Ne onun adı? Tekeri askıya alsın. Dönmesinde bir sıkıntı yoksa devam etsin demiş. Ulan bu arada yükü de yüklemiş oldum. Bu arada 20 ton yüküm var. Dorseyi de takmıştım. Neyse o şekilde krikoyu taktım. Sol arka tekeri askıya aldım. Elimle çeviriyorum. Yani çın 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 ediyor. Ama dönmesinde hani bir zorlama falan yok. Demişler devam etsin. İyi peki dedim. Onu bağladım. Devam ettim. Oradan da dediler bir parça da Düsseldorf'tan yük alacaksın. Gittik bir parça da Düsseldorf'tan yük aldık. Dün bu Düsseldorf zaten adamın bütün sürüşünü yiyor ya. Akşam 6 gibi falandı şey bitti. Ne onun adı? Orada işim bitti. Çıktım park aradım. 20 tane parka girdim. 20 tane park, tır parkı, otoyol parkları dolu. En son bir tanesinde bir adam tam sıkıyormuş. Yani çıkıyormuş. Zaten 13 saat total süreyi geçtim de 14. saatin içindeydim. Denk geldi. Bir tane adam çıkıyormuş, hemen onun yerine zıpladım. Bugün yattım işte 11 saat molamı verdim. Ha dün 11 saat şeyi de geçtim. Sürüş süresini de geçtim. 9 saat sürüş süresinde. Yani erken de çalıştım. Yani rezillik diz boyu dün bayağı maymun oldum. Yemek yiyemedim. Ya zor sinirlendim. Hani ne olduğunu bilmiyorsun falan. Neyse Düsseldorf'tan da yüklemeye aldım. Şimdi 20 ton bir yüküm var. Türkiye'ye doğru dönüyorum. Neredeyim? Nürnberg'deyim. Hava 4 derece. Biraz böyle kar havası var.
<clears throat> Pazar günü, bugün cuma, pazar günü şu Macar'la Çek'te yol yasağı başlamadan şeye bir zıplayabilirsem, Sırp'a bir zıplayabilirsem ondan sonrasını Allah kerim. Yani burada durumlar böyle arkadaşlar. İki günün özeti bu. O arada video da çekmek istemedim. Canım sıkılmıştı. Yani dün akşam gece yol kenarında 45 pauzaya <laughs> durdum. Karanlıkta böyle yağmur altında dörtleri yaktım vallahi otobanın kenarında A3'ün üzerinde bir makarna yaptım. Akşam onu yedim. Şimdi kalktım, canım bir şey istemiyordu. Bir tane kahve yaptım. Kahve içtim, devam ediyorum. White House'da orada bir pide yapıyorlar. Orada bir peynirli pide yerim. Sıcak sıcak çayla. Çay da bedava veriyorlar pide alana. Öyle devam ederiz. Şimdilik durumlar böyle. Nürnberg, Almanya A3 otoban üzerinden. Oradan yakıt da alacağım White House'tan tabi. Haydi Allah'a emanet cümleten.